Evet efendim, e, Uşak Belediye Veteriner Hekimliği olarak e, şu anda Uşak Belediyesi'ne bağlı hayvan barınağı ne durumdadır, neler yapılmakta?
Uşak Belediyesi olarak e, köpek barınağımızda yapılan işlemleri e, daha önceleri birçok kez dile getirmiştik. Ancak
Suriye sınırında olan yaşanan.
ben kısaca özetlemek istiyorum. E, öncelikle e, bize şikayetler gelir vatandaşlarımız tarafından. Örnek veriyorum, işte örnek evler, Ketude Mahallesi, işte on numarada bir köpekler. Biz ekibimizi o adrese yönlendiririz. Yönlendirdikten sonra ekibimiz köpeği bulur. Bulduktan sonra bir şekilde yaklaşıp anestezik ilaçlarla uyutup aracı alıp köpek barınağımıza getirir. Bundan sonra e, gelen köpek kaydı yapılıp barınağımıza girişi yapıldıktan sonra bir gün bekletilip anesteziye alınır. Anesteziye alınıp bayıltıldıktan sonra kısırlaştırma operasyonuna başlanır. Kısırlaştırma operasyonunun akabinde köpeklere bir kulak küpesi takılıp numara verilir. Kayıt defterine işlenip kuduz ve parazit aşıları yapıldıktan sonra karantinaya alınır. Yaraları kapanıncaya kadar bekletilip bakılır. Daha sonra bir hafta içerisinde hangi bölgeden, hangi adresten alındıysa beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun kapsamında alındığı yere bırakılır. Barınağımızın işleyişi kısaca böyledir. Bunun yanında tabii biz e, belediye ekibi olarak elimizden geldiğince e, bu konuda hassas olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ancak e, tabii bu işte e, çok büyük görevde hayvansever e, dostlarımıza, arkadaşlarımıza düşmekte. Yani bunlar e, bizim yanımızda olurlarsa, yani bizim karşımızda değil de bizim yanımızda olurlarsa e, sanıyorum çok daha faydalı ve çok daha güzel çalışmalarımız olacağına ben inanıyorum. Bunun için de bu arkadaşlar direkt bizimle irtibata geçerek neler yapılıyor, neler yapılmıyor, eksiklerimiz nedir ya da yapılması gereken önerileri nedir, tavsiyeleri nedir? Bunları oturup bir arada çözmeye çalışırsak bu hem Uşak için çok faydalı olacaktır hem de tüm Türkiye'de Uşak gene bir ilkler şehri açısından bu konuda da çok güzel bir başlangıç olacağına inanıyorum.